Kıymetli komşularım, bugün sevimli dostlarımızı beslemeye geldik. Sevimli dostlarımız bizim canımız. Onların bakım ve sağlığı için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Başakşehir genelinde kurduğumuz 36 noktadaki beslenme odaklarımızda ekiplerimiz her gün sevimli dostlarımızın günlük mama ihtiyaçlarını karşılıyor. Komşularımızı sevimli dostlarımızın beslemelerini besleme odaklarımızda yapmalarını rica ediyorum. Özellikle havaların ısınmasıyla birlikte oluşacak kötü koku ve haşeralardan da korunmuş oluruz. Bu arada sevimli dostlarımıza bir kap su bırakmayı da unutmayalım. Besleme odaklarımızın nerelerde olduğunu belediyemizin internet sitesi üzerinden rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Ekim ayında yapımına başladığımız Başakşehir Hayvan Hastanesi ve Geçici Bakım Evi'ndeki çalışmalarımız da tüm hızıyla devam ediyor. Şuara suresi 68. ayette de buyurduğu gibi şüphesiz Rabbin işte o mutlak güçlüdür, engin merhamet sahibidir. Rabbimizin merhametine sığınıyor, sevimli dostlarımızın her zaman yanında oluyoruz. Bir başka mutluluk durağında görüşmek üzere.